Hoş geldin ablacığım.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Özledik seni.
Evet, ben de çok özledim.
beş on gün, yirmi gün kayboldun. Bir güzellikler ortaya çıkmış.
Evet, sürprizle geldim.
Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim.
Çok mutlu oldum ben. E, harika bir örneksin. Röportaj yapmayı ben istedim seninle. Neden istediğimi öncelikle onu açıklayacağım. E, çok gençsin. Çok saygı duyuyorum bu azmine. Hani güzel bu genç kızlarımıza, bütün gençlerimize örnek olasın diye ben kendim istedim. Bir öğrencisin, anne kuzususun.
Evet, bu kadar genç yaşta. <laughs>
Hani biz anneler de şey ol yapıyoruz. Hani çocuklarımız ekstra bir şeye girişince derslerden geri kalacaksın vesaire.
Evet.
Motive edecek yerde daha da
Her ebeveyn e, kendi çocuğunun önceliğini, sağlığını, e, eğitimini ister bu yaşta. Benim ailem de tabii ki benim iyiliğimi istedi, öğrenimime daha ağırlık vermemi istedi. Ama bu da benim hayatımın bir parçası olduğu için onlar da çok yanımda oldular, destek oldular.
çok çok başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ama bir şey soracağım <laughs> sana. Nasıl bir güzellikle başladın?
Gölgede Kalan Sevgilere başlama serüvenim şu şekilde gelişti. Bir gün lisede edebiyat dersinde zaten ön sözde de belirtiyorum ben bunu. Edebiyat öğretmenim çok teşvik etti. Buradan da ona kocaman sevgiler yolluyorum.
İyi ki var öyle hocalarımız.
Ee, evet, gerçekten çünkü yani bu devirde öyle hocalar bulunmuyor.
Evet.
E, kitap yazmayı aslında hiç aklımda yoktu. Yani bana da tesadüf oldu. Hayat zaten sürprizlerle dolu.
Evet.
Ee, eski nostaljik hayatlara çok ilgim vardı. Eski dönemlere, eski dönemin atmosferine çok ilgi duyuyordum. O dönemin kıyafetlerine ilgi duyduğum için o dönemi yazdığım bir roman oldu.
Kültüre inanılmaz değer vermenden olabilir. Hani kendimden de bir şeyler bulduğum için belki de bu sevgi şeyi oluştu yumağı diyebiliyorum. Zaten çok düzgün bir karaktersin. Ama hani bu tür işlere girişip hiç dersinden de ödün vermemen, e, zorlu bir süreçte Çağlayan'da staj gördün, bilemiyorum.
Yok tabii ki derslerime de odaklandım.
Çok güzel şeyler bunlar. Tebrik ediyorum. Ve arkasından hemen onu patlatmak.
Evet, zaten Gölgede Kalan Sevgililer kitabı bitirdiğim andan itibaren onu yazmaya başladım. E, aklımda zaten vardı yazacağım konu, projem. Gerçek bir hayattan esinlenerek kaleme alındı.
Evet Sahra, beni çok etkiledi. Masumiyetin Sessiz Çığlığı ve Gölgede Kalan Sevgiler. Bu da sanırım yaşanmışlık mı?
O aslında tamamen hayal gücü. Evet, hiç gerçek hayat falan değil.
Hayal gücü.
Tamamen benim hayal gücümden esinlendi.
Harikasın. Masumiyetin Sessiz Çığlığı.
Masumiyet'in Sessiz Çığlığı e, Gerçek bir hayattan, hatta çok yakınım olan bir insan hayatından esinlenerek kaleme aldım. Bu kitabı yazma sürecim gerçekten çok zordu. Ee, yaklaşık bir seneye yakın süreçte yazdım. Yakınımı kaybettim ve benim için oldukça zordu. Yani teşekkür ederim.
Başın sağ olsun.
Yani kimi zaman mola verdim, yüzüne bile bakmadım eserin. Öyle ya da böyle bitti ama çok şükür çıktı.
Harikasın. Çok tebrik ediyorum. İyi ki varsın. İyi ki böyle güzel örneksin.
Sen de iyi ki varsın.
İyi ki Ayşe'nin mutfağını ziyaret ediyorsun. Beni onore ediyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok sevgiler.
Çok teşekkür ederim.